Bugün ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Bir işin var mı?
Vallahi aşkım bilmiyorum, dükkana gidelim herhalde. Yuh be yuh. Bu nasıl bir ses? Gök mü inliyor mübarek? O nasıl ses oğlum ya? O nasıl ses? Deprem mi oluyor, sen mi osuruyorsun belli değil.
Ama baba ne yapayım ya, geceden beri tutuyordum o sırağımı. Ne yapayım, bir anda bırakınca böyle oldu. Bana da hak ver, ben de haklıyım ya, ben de haklıyım.
Oğlum bana bak, terbiyesizleşme. Çabuk lan çabuk. Aşağı gel, kahvaltı yapıyoruz.
Tamam baba, sen git, ben birazdan geliyorum.
Tamam hadi bekletme fazla hadi.
Ah.
Eşek herif.
Günaydın anne, günaydın baba.
Günaydın aslan oğlum benim.
Baba ben dışarı çıkıyorum, arkadaşlarla buluşacağız, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam oğlum çık ama kendine dikkat et, hadi görüşürüz. Umarım dışarıda da osurmazsın. Maazallah mahalle falan yıkılır da.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Beni çağırıyorsunuz, piknik yapıyorsunuz burada.
Hoş geldin Abuzettin.
Geldin işte kardeşim ya, geldin tamam, özür dileriz, seni biraz geç çağırdık, tamam otur hadi gel sen de yemek.
Abuzettin kusura bakma, seni biraz geç çağırdık.
Oh.
Ne yaptın be kardeşim ya, üf. O ne lan öyle çocuklar, ne yapıyorsunuz, gök falan mı gürlüyor, yağmur mu yağacak?
Kusura bakma amca, kusura bakma. Bir gaz kaçağı oldu da sen boş ver. Sen dön evine.
Terbiyesiz herifler ya. Anneniz babanız size terbiye vermiyor mu? Yeter artık be, yeter. Yürüyün ya, yürüyün, gidiyoruz.
Durun kanka ya, durun, nereye gidiyorsunuz? Tamam özür dilerim, bir daha yapmam. Lan durun. Ana gittiler ya la. İzleyen arkadaşlar bana bakın, benim hatırıma bir abone olup like atmazsanız küserim ha, vallahi küserim. Bekliyorum abone olmanızı, bir abone olun bakayım. Abone ol de like atın bakayım kardeşim. Bu videoya beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Yoksa osururum ha.
Allah Allah, kim bu acaba? Muhittin amca? Efendim ne oldu Muhittin amca?
Beyefendi lafı kısa keseceğim. Şu oğlunuza terbiye verin. Bugün bir osurdu mahalle indi resmen. Deprem oluyor sandım. Şu oğlunuza birazcık terbiye verin. Lütfen.
Kusura bakmayın Muhittin amca, kusura bakmayın. Tamam, ben onunla güzel bir konuşurum, bir daha yapmaz. Özür dileriz. Ulan şerefsiz herif. Ulan şerefsiz herif. Ne osuruyorsun lan milletin içinde? Ne osuruyorsun?
Ya baba ben bir şey yapmadım. Sokakta osurdum. Sokakta da mı yapmayalım artık?
Başlatma lan şimdi. Başlatma. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Yürü. Bir daha osurduğunu görmeyeyim. Allah'ım sen sabır ver Allah'ım. Sen sabrımı büyük ver Allah'ım. Tamam hanım, yapsın. Yapsın da bu osurmak değil ki. Deprem etkisi yaratıyor. Vallahi ev sallanıyor ya.
Hadi görüşürüz anne. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et.
Oğlum bana bak, herkesin içinde yapma, tamam mı?
Tamam anne ya. Tamam. Allah Allah. Ne abarttınız siz de. Tamam yapmam diyorsam yapmam bir daha. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Yürüyün kanka ya, yürüyün gidelim.
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar durun. Durun, nereye gidiyorsunuz? Durun. Allah'ım herkesle aramı düzeltmem lazım. Herkesle aram bozuldu. Amca. Amca aç kapıyı.
Lan sen buraya hangi yüzle geliyorsun lan? He? Sen buraya hangi yüzle geliyorsun?
Amca dünkü olaylar yüzünden özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Kusura bakma, haklısın. Ayıp ettim.
Yürü git lan, yürü git. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Yürü git.
Amca ama amca amca. Ulan var ya. Ulan sana şimdi göstereceğim lan. Bekle lan. Bekle. Bekle, hazırlanıyorum. Al işte, al. Şimdi dersini aldın sen. Size böyle yapmak lazım.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Gerizekalı herif. Ne yaptın lan sen?
Kapın gitti amca. Hadi hayırlı olsun. Yenisini alırsın ya. Zenginsin sen ne de olsa. Hadi hadi görüşürüz.
Terbiyesiz. Gösteririm lan ben sana. Gö
Sus lan sus. Teneke boş yapma. Hadi görüşürüz. <laughs> Kapı gitti ha. Kapı gitti lan.
Beyefendi bana bakın. Oğlunuz osurarak kapımı kırdı. O kapımın parasını hemen bana ödeyin lan. Hemen bana ödeyin. Yoksa polise söyleyeceğim. Ver lan paramı. Verin lan paramı. Çabuk lan. Çabuk.
Peki beyefendi, onun adına özür dilerim. Alın şu paranız. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Emin olabilirsiniz. Bir daha yapmayacak. Şimdi ben sana gösteririm lan. Şimdi ben sana gösteririm lan.
Kalk lan kalk. Şerefsiz kalk.
Dur baba dur. Aa, niye vuruyorsun baba, dur vurma.
Ulan osurarak kapı kırmak ne demek lan?
Ama baba hak etti. Hak etti, öyle yaptım.
Öyle mi? Yürü lan yürü. Seni evden kovdum. Yürü lan yürü. Çık evimden çık. Bir daha da gelme. İt herif. Yürü lan. Çık lan.
Tamam baba vurma, gidiyorum tamam. Aa, vurma.
Oh be. Oh. Vallahi rahat ettim ya.
Ulan baba. Ulan şimdi sana göstereceğim lan. Sen de dersini alacaksın lan. Sen de dersini alacaksın. Dur bekle. Ah, kaç lan kaç kaç kaç.
Lan. Lan. Şerefsiz bizim kapıyı da kırmış. Lan kapı gitti lan. Lan kapı gitti. Ulan var ya. Seni bir yakalayayım. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. İt herif.
Vay be. Baba dedik, bağrımıza bastık. Bizi evden sırf osurdun diye beni evden kovdu. Vay be. Vay be. Vay be. Ben bugünlere düşecek adam mıydım lan? Şimdi göstereceğim lan. Tüm mahalleye osuracağım lan. Bekleyin. Ah. Ha, şimdi siz dersinizi aldınız.
Ulan paraları sökül lan. Paraları sökül. Hadi lan hadi. Gebertirim lan yoksa seni. Gebertirim.
Ulan bana bakın. Bana dalaşmayın. Sizi çok pis ederim ha. Sizi çok pis ederim.
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Hadi yapsana.
Bekleyin siz. Bekleyin. Hazır olun.
Ne yapıyor lan bu? Soyunuyor oğlum. Oğlum ne yapıyorsun terbiyesiz, ne soyunuyor?
Bana bakın. Bir daha benim önüme çıkmayın. Önüme çıkarsanız sizi gebertirim lan. Anladınız mı lan beni? Anladınız mı?
Tamam abi tamam bir şey yapma abi.
Ver lan şimdi tüm paraları. Ver. Sökül.
Lan çocuk buraya bak lan buraya.
Aha, başladı bela işte. He baktım ne oldu bak, gelme seni pişman ederim. Ne istiyorsun lan yine, ne istiyorsun?
elli kuruş var lan tırrek, elli kuruş ver çabuk.
Oğlum bak benimle düzgün konuş. Seni pişman ederim lan.
Ne yapacaksın lan? Yapsana hadi. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun oğlum? Neye soyunuyorsun? Gerizekalı mısın sen? Ne yapıyorsun?
Bekle lan burada. Bekle. Bekle sen bekle.
Aa!
Bir daha böyle bir şey yaptığını görmeyeyim lan. Gebertirim lan seni.
Lan ne usturak var bu çocukta, ne usturak varmış.
Oğlum. Oğlum. Gel buraya.
Baba, baba. Seni çok özlerim baba. Affet beni baba. Affet.
Ben de senden çok özür dilerim oğlum. Seni evden kovduğum için. Gel. Affettim seni. Gel evimize gidelim oğlum. Gel. Sokakta olmaz. Ama bir daha osurmak yok ha.
Tamam baba, tamam, bir daha yapmayacağım. Önemli değil baba. Bir daha osurmayacağım. Tamam hadi gidelim.
Evet dostlarım, ilk kısa şeyimdi, komedi yapmaya çalıştım. Bilmiyorum güldünüz mü gülmediniz mi ama yani ilk baş deneyimimdi ve elimden bu geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim. Bu arada bayağıdır söylemem, açıklamaya Discord sunucumuzun linkini bıraktım. Discord sunucumuza gelirseniz çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Her neyse, sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi komedi deneyimimiz oldu. Yorumlarda belirtin daha fazla komedi gelsin mi veya hiç güzel olmamış mı? Bunu belirtin, ona göre ben daha kısa filmlere korku, aksiyon tarzı bir şeyler çekeyim. Haberiniz olsun.